Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Pampas boyayacağız bugün. Ee, biz pampasları topladık. Ee, henüz toplayalı bir saat oldu. Yani hemen kurumuyor. Ee, ama sağlıklı bir şekilde kokmaması için e, güzel bir şekilde kurutmamız gerekiyor. Ee, ama ben e, bazılarını boyayacağım. Ee, bu Cadence, e, bu renk boya, kan kırmızı. Hoşunuza giden herhangi bir Cadence'in türlerinden e, Multi Surface biliyorsunuz hemen kuruyan bir boya. E, bu boyayı tercih ettim. Daha sonra da e, şeffaf bir sprey vernikle verniğini atacağız. E, ama önce boyamaya geçelim. E, evde herhangi bir sprey bulabildiğiniz bir kutunun içerisine e, Cadence boyayı katabilirsiniz. Şuraya kadar su kattım. Buraya kadar boya kattım. Şimdi boyamaya geçiyoruz. Siz evde hangi sprey varsa o spreyle bunu yapabilirsiniz. Bunda benim kolonya vardı. Kolonyayı başka bir kaba boşaltıp bu şekilde içerisine boyayı koyup yaptım. Direkt e, bu şeffaf spreyden de kullanabilirsiniz. Şeffaf herhangi bir sprey vernik istiyorum derseniz buradan aldım geldim. Sağlıklı bir şekilde kurusun diye. Altına mutlaka çöp poşeti serin. Aralara da boyanın geçmesi lazım. Takıldı sanki. Fırçayla da yapan var. Direkt bunları kovalara döküyorlar. Böyle de yapan var. Ben şimdi spreyim biraz takıldı. O yüzden direkt döküp bu şekilde yapacağım. Daha sonra kurumaya bırakacağız. Hem yani önemli olan her yerini yemesi. Bu boyayı her yerine yemesi gerekiyor eğer bu renk isteyenler için. Bu şekilde sapını da boyayayım. Biliyorsunuz multisurface her şeyde kullanılabiliyor genelde. Çok da çabuk kuruyan bir boya.
Ben birkaç tane daha yapmak istiyorum. Boya bitene kadar yapmak istiyorum. Bunlar açıkçası çok çabuk kuruyor ve güzel bir şekilde verniklemezseniz eğer kopuyor bir süre sonra. Mesela benim bir tanıdığım arkadaşım verniklememiş. Ee, onunki bir yıl durmadı. Yani hep sürekli çıktı. Ama verniklenenler de dört yıl, beş yıl hiçbir şey olmadan duruyor. Elimde kalan boyayla, son fırçayla da giderim ben buralardan. Biraz açıkçası pis bir iş. Şu an arka balkonda yapıyorum. Pis bir iş ama değer mi? Bence değer. Gerçekten değer. Toplarken de biraz yorulduk. Ama değiyor mu? Değiyor. Sevenler için. Çünkü şu an biliyorsunuz makrome, doğal şeyler moda. Modadan ziyade aslında hoşuna da gidiyor. Gidenler kullanıyor. Ben biraz doğal seviyorum ama e, bu renk çok hoşuma gitti. Kan kırmızısı rengi. Normalde doğal severim. Renkler çok hoşuma gitmiyordu. Hiç boyamam falan gerek yok falan diyordum ama renklerden bir mağazada gördüm. Çok hoşuma gitti. E, evde de boya var. Hepinizin bazı renkleri vardır bu kadensin. Yoksa bile dediğim gibi direkt şeffaf vernikle vernikleyebilirsiniz. Önemli olan her yerinin yemesi.
Ben açıkçası bayağı bir var. Şu an çoğunu da spreyli yapacağım. Bayağı bir toplamışız. Boyayı sulandırmak çok önemli. Bunun içinde sulandırdığım için böyle akışkan bir şekilde aktı. Yoksa işimiz zordu. Gerçekten mutlaka sulandırın. Sulandırmasaydım işim çok zordu. Benim boyalılar bitti. Şimdi şeffaflara geçeceğim. Şimdi diğerleri arkadaşlar boyandı. Onları şöyle çamaşırla bir şekilde koydum kurusun diye. Şimdi size göstermek için şunu şu şekilde sprey, şeffaf, verniği bu şekilde bunu aslında şoklamış oluyoruz. Bu şekilde bunları şoklamış oluyoruz. Bunları da yapıp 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 kurumaya bırakacağım. Sprey sıkıyorsun. Hatta sıkınca böyle daha bir hacimli oluyor. Kuruyunca daha güzel oluyor. O hacmini de kaybetmiyor. Bu şekilde hepsini yapacağım. Ee, arkadaşlar en önemli şeylerden birisi de onu söylemeyi unutmuştum, atlamayayım. Şunları, şu yeşil kısımlarını soyun. Daha sağlıklı kuruması için bunları kırmadan ama kırmadan soyun ki daha sağlıklı. Bakın şunları çıkarın, atın. Biraz pis bir iş, boyaması pis. Bunları kırınca daha bir etraf mahvoluyor ama balkonda yapıyorum. Daha sonra burayı süpüreceğim. Soyun ki daha sağlıklı kurusun. Çünkü biliyorsunuz sazlık alanlarda olduğu için Dış kabuğu biraz ıslak oluyor. Evet arkadaşlar, soyma işlemim bitti. Şu şekilde soydum. Soyabildiğim kadar bu yerde görebilirsiniz. Soydum bunları. Daha sonra vernikleme işlemini yaptım. Bunlar şimdi kuruyacak. Renkli olanı da e, dedim demiştim size demin, deneme amacıyla e, yapıyorum diye. Hani biraz şey oldu. Böyle, böyle hani daha hacimli durmuyor. Diğer renklere baktım başka yapanlara. Onlarınki de böyle duruyor. Ama hani kuruyunca biraz daha açılacaktır herhalde birbirinden. Oynadım ama elimle biraz daha açtım. Hepsini birbirine değmeyecek şekilde yapın ki e, vernikleme işlemi olduğunda ıslak olduğundan dolayı birbirine yapışabilir. Bu şekilde kurumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, boyalı olan da kurudu. E, renksiz vernikle, sprey vernikle verniklediklerim de kurudu. E, bu şekilde oldu. Böyle sert sert duruyor. Hani önceki gibi böyle toz gibiydi daha önceden ve sürekli toz yayılıyordu. Ama artık şokladığımız için bu şekilde vazoya koyacağım. Çok da güzel oldu. Kan kırmızısının rengi çok hoş oldu. Ee, onu biraz böyle etrafına yapıp ya da aralara serpiştirip o şekilde uzun bir vazoya koymayı düşünüyorum. Yapacak olanlar için bir gün beklettim sadece. Vernikledikten sonra birbirinden ayrı ayrı durdu. Şimdi biraz rüzgar çıktığı için kurumuş da zaten. O şekilde yaptım. Ee, biliyorsunuz elimle saplarını öylesine bir boyamıştım. Ee, çok daha doğal oldu. Hani ayrıca fırçayla yapmaya gerek duymadım. İnternette satılanlara baktım. Sapları boyalı olmayanlar bile var zaten. Onu siz ne şekilde istiyorsanız. Bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğenirseniz bunun gibi içerikler üretmeye devam edeceğim. Abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler.